Tamam.
İki nokta çıktı mı orada?
Tamam tamam.
Ha, değerli dostlar, bak bunu da gene bir su şişesinin, pet su şişelerinin ağzından geçirmiştim gençken bu filizin ileriden toprak doldurdum ve bu da köklenmiş. Bunun içinden şimdi ben bunları çıkartıp başka yerlere, uygun yerlere dikeceğim bu asma gülümüzü. Güller genelde güzel tutar ama biz bir de böyle deneyeyim dedik havada. Bak buralardan kök salmış. Bu yarayı mı o zaman?
Ver bakalım da o neresinden köklenmiş bakalım. Bıçağı ne ettin? Arkadaşlar bir taraftan da torunuma göz, bir gözüm e, torunumda bir gözüm şeyde, Naviz'in bir şeyinde,
Oraya uygun bir yere toprağa diye oraya dökülsün de.
güllerde.
Aha, kırdık onu da vallahi. Tüh.
Kırılsın kökü sal.
Aha bak, kök şuradan kökler sıyırınca oradan çıktı kökleri, şuradan şey yapmıştık. Bak ha buradan kökleri toprağın içinde kaldı. Kırdık. Dalı kırdık. Dikkat etmedik. Aha bak buralarda.
Dur bakalım.
Aha, aha. Kökler. Kökler.
Köklenmiş tek tük orasına orasından köklenmiş yani.
Evet. Evet.
Ee, asıl kökü şeyde kaldı.
Toprağın içinde kaldı. Ha, evet. Ha, bak. Görüyor musun? Bu olduğu gibi kök hali. Bunu ellemiyorum, dağıtmıyorum.
Ha tamam, onu dağıtma. Arkadaşlar çok güzel köklenmiş. Dağıtmadan onu dikeceğiz. Şimdi dik, dikerken de çekeyim ben.
Kökünü parçalamadan.
Yalnız şu anda bir torunumu <laughs> yoluna koyayım. Çok güzel orası köklenmiş. Nereye dikeceğimizi bir ayarlayalım. Sonra gösteririz. Merhaba arkadaşlar. Geçen bir ay, bir buçuk ay kadar önce buradan biz e, asma gülünde naviz dalından köklendirmiş. Geçen yıl yaptığı köklendirmeleri bir buçuk ay kadar önce dalından kestik köklü bir şekilde. Bunu bahçeye ektik. O anda çekmiştim ama yarım yamalak. E, şu anda bir de onun dalından nasıl köklendirildiğini ve sonrasını göstermek için bu şeyi çekimi yapıyoruz. Şimdi Naviz onu yeniden nasıl köklendirme yaptığını gösterelim. Sonra öbürkü çektiklerimizi birbirine ekleyeceğiz. İyi bir şey olacak inşallah.
Tamam sen. Hangi dalına yapacağım?
Şuna yapacağım. Bir dakika kapat bir.
Nereden kapatacağım?
Kırmızıya bas direkt.
Kırmızı yok ki burada.
Ben ortada iki çizgiye basacağım. İki çizgi var.
Yok.
Allah'ım ya. İki tane nokta var yan yana.
Normal kapatırdım ben onu. Ha şu.
Değerli dostlar, daha önce bu gülümüzde, anaç gülümüzden iki tane ben köklendirme yapmıştım. Onları yerine uyguladığımız yerde göstereceğim.
Üç, üç taneydi.
Ayrıca tekrar şimdi bir uygulama daha yapacağız. Havayı daldırma tekniğini göstereceğim.
Havayı köklendirme oluyor. Ha.
Evet, ben saksımı hazırladım. Önceki bir çiçek saksılarından bir yeri. Şu bölgede, burayı yakından alabiliyorum değil mi? Az şu taraftan da alabilirsin.
Şu yaprağı.
Hı, dur. Heh. Bak şu bölgede yarı yarı şöyle bıçakla etrafından dolandırıyorum kabuğun.
Dur.
Bu bölgeyi, kabuğunu alıyorum. Buralardan kök oluşacak. Heh. Şimdi buralardan tamamıyla bunu etrafını dolandırmıyorum. Burada bir taraf, ön tarafında bir kısmı kaldı. O kısım aşağıdan gelen, buna gidecek olan, yaşamı sağlayacak olan bölge. Bunu da yine buraya hazırladığım yere geçiriyorum.
Geçen yıl sen hangi ayda yapmıştın onu acaba?
Ben güzün yaptıydım onu.
Değil mi? Erken olunca daha güzel köklenir aslında.
Evet. Şimdi bu Temmuz, Haziran'la Temmuz arasında bu da köklenecek.
Ha, Mayıs.
Yeniden köklenecek. Ağaçların Temmuz ya da Haziran'da filiz kol atma dönemidir. O dönemde bu da güçleşecek. Yeniden kök olacak.
Güçlenecek, evet.
Evet. Onun için buraya ben önce şeyimi hazırlıyorum. Saksımı hazırlıyorum. Havada durması için onu bir ip yardımıyla buradan destekliyorum. Şimdi önceden hazırladığım toprağı da buraya dikeceğim, dolduruyorum.
Doldurucu. Yani yılık da o şey de
Olsun, düzeltirim onu ben.
Heh. Bu şekilde havada saksımız oluştu. Buna belli bir miktar su vereceğiz.
Şu anda sadece
O su da toprağın orada kök, oluşan köklerin toprakla kaynaşmasını kolaylaştıracak. Heh, tamam. Havayı köklendirmemiz tamam. Bunu şimdi daha önceki uyguladığımız gülümüz de çiçek açtı. Onu gösterelim. Kapadı bir kırmızı. Bir de bu beyaz gülümüz çok güzel. Karda leke var, bunda yok.
çok kokusu da çok güzel.
Ama mis gibi de kokuyor. Fakat yağmur yağdığı zaman en ufak bir su damlacıklarında çok kötü bir durum oluyor. Bak şurada az önce yağmur yağmıştı. Bu birbirine yapıştı. Hafif bir şeylik var. Bu yağmurdan sonra açılmaya başladı. Onun için daha güzel bak. Yağmur yağdığı zaman bunun da bu özelliği var. Çok kötü oluyor. Yaprakları birbirine yapışıyor. Açılmada olmuyor o sefer. O sefer.
Bu da Arap Yasemini. Büyüyor bakalım. Şimdi al sen, ben göstereyim. Bu salkım salkımmış değil mi?
Evet. Evet dostlar. İşte bu köklendirdiğimiz gülümüz.
Sanırım bir buçuk ay kadar
Yukarıda taç halinde iki tane açmış gülü var. Ama o da çok çok yani. Bir gülde üç beş tane dal var. Açmış gül var.
salkım fazla fazla, bayağı fazla.
Evet.
İşte köklendirmesini yapıp da diktiğimiz gül bu. O aşamalarını da ekleriz birbirine arkadaşlar. Sizler de sevdiğiniz gülleri dalında köklendirebilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Geçen bir ay, bir buçuk ay kadar önce buradan biz e, asma gülünde naviz dalından köklendirmiş, geçen yıl yaptığı köklendirmeleri bir buçuk ay kadar önce dalından kestik köklü bir şekilde. Bunu bahçeye ektik. O anda çekmiştim ama yarım yamalak. E, şu anda bir de onun dalından nasıl köklendirildiğini ve sonrasını göstermek için bu şeyi çekimi yapıyoruz. Şimdi Naviz onu yeniden nasıl köklendirme yaptığını gösterelim. Sonra öbürkü çektiklerimizi birbirine ekleyeceğiz. İyi bir şey olacak inşallah. Tamam sen.
Hangi dalına yapacağım?
Şuna yapacağım. Bir dakika kapat bir.
Nereden kapatacağım?
Kırmızıya bas direkt.
Kırmızı yok ki burada.
Ben ortada iki çizgiye basacağım. İki çizgi var.
Yok.
Allah'ım ya. İki tane nokta var yan yana.
Normal kapatırdım ben onu. Ha şu.
Değerli dostlar, daha önce bu gülümüzde, anaç gülümüzden iki tane ben köklendirme yapmıştım. Onları yerine uyguladığımız yerde göstereceğim.
Üç, üç taneydi.
Ayrıca tekrar şimdi bir uygulama daha yapacağız. Havayı daldırma tekniğini göstereceğim.
Havayı köklendirme oluyor. Ha.
Evet, ben saksımı hazırladım. Önceki bir çiçek saksılarından bir yeri. Şu bölgede, burayı yakından alabiliyorum değil mi? Az şu taraftan da alabilirsin.
Şu yaprağı.
Hı, dur. Heh. Bak şu bölgede yarı yarı şöyle bıçakla etrafından dolandırıyorum kabuğun. Bu bölgeyi, kabuğunu alıyorum. Buralardan kök oluşacak. Heh. Şimdi buralardan tamamıyla bunu etrafını dolandırmıyorum. Burada bir taraf, ön tarafında bir kısmı kaldı. O kısım aşağıdan gelen, buna gidecek olan, yaşamı sağlayacak olan bölge. Bunu da yine buraya hazırladığım yere geçiriyorum.
Geçen yıl sen hangi ayda yapmıştın onu acaba?
Ben güzün yaptıydım onu.
Değil mi? Erken olunca daha güzel köklenir aslında.
Evet. Şimdi bu Temmuz, Haziran'la Temmuz arasında bu da köklenecek.
Ha, Mayıs.
Yeniden köklenecek. Ağaçların Temmuz ya da Haziran'da filiz kol atma dönemidir. O dönemde bu da güçleşecek. Yeniden kök olacak.
Güçlenecek, evet.
Evet. Onun için buraya ben önce şeyimi hazırlıyorum. Saksımı hazırlıyorum. Havada durması için onu bir ip yardımıyla buradan destekliyorum. Şimdi önceden hazırladığım toprağı da buraya dikeceğim, dolduruyorum.
Doldurucu. Yani yılık da o şey de
Olsun, düzeltirim onu ben.
Heh. Bu şekilde havada saksımız oluştu. Buna belli bir miktar su vereceğiz.
Şu anda sadece
O su da toprağın orada kök, oluşan köklerin toprakla kaynaşmasını kolaylaştıracak. Heh, tamam. Havayı köklendirmemiz tamam. Bunu şimdi daha önceki uyguladığımız gülümüz de çiçek açtı. Onu gösterelim. Kapadı bir kırmızı. Bir de bu beyaz gülümüz çok güzel. Karda leke var, bunda yok.
çok kokusu da çok güzel.
Ama mis gibi de kokuyor. Fakat yağmur yağdığı zaman en ufak bir su damlacıklarında çok kötü bir durum oluyor. Bak şurada az önce yağmur yağmıştı. Bu birbirine yapıştı. Hafif bir şeylik var. Bu yağmurdan sonra açılmaya başladı. Onun için daha güzel bak. Yağmur yağdığı zaman bunun da bu özelliği var. Çok kötü oluyor. Yaprakları birbirine yapışıyor. Açılmada olmuyor o sefer. O sefer.
Bu da Arap Yasemini. Büyüyor bakalım. Şimdi al sen, ben göstereyim. Bu salkım salkımmış değil mi?
Evet. Evet dostlar. İşte bu köklendirdiğimiz gülümüz yukarıda taç halinde iki tane açmış gülü var.
Sanırım bir buçuk ay kadar
Ama o da çok çok yani. Bir gülde üç beş tane dal var. Açmış gül var.
salkım fazla fazla, bayağı fazla.
Evet.
İşte köklendirmesini yapıp da diktiğimiz gül bu. O aşamalarını da ekleriz birbirine arkadaşlar. Sizler de sevdiğiniz gülleri dalında köklendirebilirsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tamam.
İki nokta çıktı mı orada?
Tamam tamam.
Ha, değerli dostlar bak bunu da gene bir su şişesinin, pet su şişelerinin ağzından geçirmiştim gençken bu filizin ileriden toprak doldurdum ve bu da köklenmiş. Bunun içinden şimdi ben bunları çıkartıp başka yerlere, uygun yerlere dikeceğim bu asma gülümüzü. Güller genelde güzel tutar ama biz bir de böyle deneyeyim dedik havada. Bak buralardan kök salmış. Bunu yarayı mı o zaman?
Ver bakalım da o neresinden köklenmiş bakalım.
Bıçağı nerede? Arkadaşlar bir taraftan da torunuma göz, bir gözüm e, torunumda bir gözüm şeyde, Naviz'in bir şeyinde,
Oraya uygun bir yere toprağın diye oraya dökülsün de.
güllerde.
Aha kırdık onu da vallahi. Tüh.
Kırılsın kökü sağ.
Aha bak kök şuradan kökler kal. Sıyırınca oradan çıktı kökleri, şuradan şey yapmıştık. Bak ha buradan kökleri toprağın içinde kaldı. Kırdık. Dalı kırdık. Dikkat etmedik. Aha bak buralarda.
Dur bakalım.
Aha, aha. Kökler. Kökler.
Köklenmiş. Tek tük orasına orasından köklenmiş yani.
Evet. Evet.
Ee, asıl kökü şeyde kaldı.
Toprağın içinde kaldı. Ha, evet. Ha, bak. Görüyor musun? Bu olduğu gibi kök hali. Bunu ellemiyorum, dağıtmıyorum.
Ha tamam, onu dağıtma.
Heh.
Arkadaşlar çok güzel köklenmiş. Dağıtmadan onu dikeceğiz. Şimdi dik, dikerken de çekeyim ben.
Kökünü parçalamadan.
Yalnız şu anda bir torunumu <laughs> yoluna koyayım. Çok güzel orası köklenmiş. Nereye dikeceğimizi bir ayarlayalım. Sonra gösteririz.